Herkese merhaba, Erdem Baş ben, kanalıma hoş geldiniz. Yasin yine yanımda. Ya dediğim gibi Yasin'le beraber bu video serilerine devam edeceğiz. Green Card'larla ilgili, burada nasıl geliriz, nasıl yaparız, bunlarla ilgili sorularınızı Yasin'e sormaya devam edeceğim. Benim çok sık geldiğim bir kafeye geldik şu anda. Güzel değil mi burası?
Çok güzel, çok iyi.
Evet. Sevdin mi Atlanta'yı?
Harika. Atlanta gerçekten bayağı sıcakmış ama özlemişim. New York bayağı soğuktu abi.
Soğuk değil mi? Evet.
Hakikaten yaz yaz soğuktu yani.
Burada insanlar genelde e, yani havamız daha güzel New York'a göre, kuzeye göre daha güzel.
Tabii.
Florida gibi değil. Florida biraz daha fırtına mırtına var ama burası biraz daha rahat o anlamda.
Orası daha nemli. Burada çok bilmiyorum, fırtına mırtına olmuyor herhalde.
Yok, burada fırtınamız olmuyor. Yağmurumuz var, yeşilimiz bol ama hava güzeldir yani.
Tabii.
Biz mutluyuz Atlanta'da. Seni de görmekten daha da mutlu olduk açıkçası.
Çok güzel. Teşekkürler, teşekkür ederim abi.
Bugün farkındaysan böyle çok da, ya ben normalde hep böyle tek telefonla çekiyorum falan. İmkanlarımız çok iyi bugün. Birkaç kamerayla çekiyoruz.
<laughs> Çok
Volkan sağ olsun bize yardımcı oluyor. E, Volkan olmadığı zaman ben ne yapacağım?
sağ olsun.
Tekrar eski gariban hallerime döneceğim. <laughs> Ondan dolayı biraz dertliyim. Neyse.
Estağfurullah.
Şimdi Yasin, geçen videoda şeyden bahsettik. Bu e, loteriyle gelen e, Green Card'la beraber nasıl yapılıyor, nasıl oluyor, işte aile nasıl faydalanıyor, eş çocuk nasıl faydalanıyor falan, ondan bahsettik.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi kanala bazen böyle çok fazla yorumlar geliyor. Benim işte Instagram'a, işte hatta Twitter'dan bile yazanlar var. İnsanlar böyle videoların altına yorum yapıyorlar. Abi biz Amerika'ya gelmek istiyoruz.
Hı hı.
Şey diyen olmaya başladı. Abi bana kız bul. <laughs> Abi bana kız bul, ben Amerika'ya geleyim falan diye.
<laughs>
Evlilik yoluyla da buraya da yani buraya yerleşilebiliyor. Green Card sürecine gidiliyor.
Evet.
Biraz ondan bahsetmek istiyorum seninle bu videoda.
A Tamam abi. En, en popüler yollardan bir tanesi de bu aile birleşimi ama yani bunun evlilik yolu konusundan bahsedeceksek aile birleşimi birçok yöntemi var. Çocuktan babaya, anneye, anneden babadan e, çocuğa doğru da var. Ama ve lakin yani evlilik tabii ki bunların yine en popüler olanlarından bir tanesi. Şimdi evliliğin en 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 önemli kısmı evlilik gerçek olacak.
<laughs>
<laughs> Kız ayarlama da hakikaten tamam, gerçekten aşık olup evlenip ömrünü bundan sonra o kişiyle geçirmeyi planlıyorsan eyvallah da abicim sen eğer e, hani o işi parayla veya ne bileyim gününü kurtarmak için yapıyorsan o Amerika onu green card vermez demeyeyim. Alan olmuştur mutlaka sahte evlilikten bilmem neden hani duy- duyuyoruz mutlaka ama o işin gerçek olması lazım. Amerika bunun için mülakata çağırıyor, sorguluyor, e, zorluyor.
Evet. Evet.
Sürecin çok detaylarına girmeyeceğim. Üstünkörü anlatacak olursam bunun iki yöntemi var. Bir, buraya gelip vizesiyle buradayken turisttir, öğrencidir bilmem ne. Burada aşık olup evlenen kişinin e, bunun üzerinden green card alması söz konusu olabilir evlilikten. E, diğeri ise Türkiye'dedir veya başka ülkededir. Neyse yurt dışından biz buna consular processing yani konsolosluk üzerinden, elçilik üzerinden süreç diyoruz. Diğerinin adı da Amerika'dayken yapılanın adı adjustment of status diyoruz.
İkisi de başlı başına uzun sürüyor. Kimle evlendiği de önemli. Green Card'lıyla mı evlendi? Amerikan vatandaşıyla mı evlendi?
Vatandaşıyla mı evlendi?
Aslında Green Card'lıyı bir nebze bahsettik gibi bir önceki videomuzda.
Aha, aha.
Dedim yani uzun seneler artık sürebilecek bu iş diye. Yani Green Card'lı ile evlenen zaten sahte evlilik yüzde yüz yapmasın. Hiçbir anlamı kalmıyor sekiz yıl bekledikten sonra, değil mi?
Evet.
Ama Amerikan zaten Amerikan vatandaşıyla da gerçek evlenen, buradan öyle bir sonuç çıkmasın da. Ee, Amerikan vatandaşıyla evlilikte sadece süreç bekleniyor. Şimdi e, ikiye ayıralım. Bir Amerika içerisinde diyelim ki yabancı eş geldi Amerika'da. Ee, burada turist vizesiyle burada, buradaydı. Biriyle aşık oldu, evlendi. Ondan sonra öyle bir durumda e, ne kadar sürüyor, ne yapılıyor, süreç ne? Diğeri de yurt dışındayken ne kadar sürüyor, ne yapılıyor, süreç ne? Şimdi Amerika'ya geldi, Amerika'da burada diyelim. Buradayken açıkçası işlemler şu anda bayağı bir hızlandı. Çünkü mülakatsız bile onaylanmaya başlandı.
Hmm.
Nasıl oluyor?
Hmm.
Ee, evlilik gerçekse, çok barizse kağıt üzerinde, bazen sosyal medyaya falan da baktıklarını düşünüyorum.
Ha.
Çok barizse evliliğin gerçek olduğu, bence bu arada bunu açıklamadılar neye göre yaptıklarını ama bence mülakatsız bile onaylanmaya yenice başlandı.
Hı hı.
Bu yeni bir mesele, yani belki birkaç aylık, belki bir yıl olmuştur olmamıştır hatırlamıyorum ama yeni bir mesele. Evlilikte asla mülakatsız onaylama olmuyordu. Yani çok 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 nadir duyuyordum daha önce.
Hmm. Hmm.
Ee, dolayısıyla hani hızlıca artık onaylar gelmeye başladı ama mülakata çağrıldık veya bana üç beş ayda on ayda neyse onay verilmedi diye panik, paniğe de kapılmasınlar. Bu hiçbir şey demek değil. Bir şeye takılmış olabilir, bir soru sormak istiyor olabilirler. Hani Amerika içerisinde turistle, öğrenciyle ve benzeri gelen arkadaşlar süreci hızlandı.
Bir tane arkadaşım var mesela, hemen onun bariz örnekten bahsedeyim. İşte buraya F bir vizesiyle gelmiş öğrenci.
Hı hı.
E, vizesi bitiyor. Bu arada bir tane kıza aşık oluyor.
Süper.
Amerikan vatandaşı, Amerikalı. Ondan sonra ve dönmesi gerekiyor, yani vize, vize bittiği için artık dönmesi gerekiyor Türkiye'ye.
Hı hı.
Ee, ve durumu da izah ediyor. Diyor ki ya ben seni çok seviyorum, tamam ama benim vizem yok, ben dönmek zorundayım.
Güzel.
Kız da evlenme teklif ediyor.
<laughs> Çok güzel, çok romantik, güzel.
Ondan sonra e, diyor ki nasıl kalabilirsin? Diyor ki yani kalabilmemin tek yöntemi var. Seninle e, yani benim işte evli olmam lazım falan.
Hı?
O da diyor ki evlenelim. Ondan sonra evleniyorlar ve hatta pandemi zamanı falan gibi evleniyorlar falan. Aile gelemiyor. Böyle uzaktan işte şey üzerinden, ne onun ismi?
Zoom'la mı?
Zoom üzerinden istemeler mi istemeler falan filan. O şekilde şey yapıyor ve süreçte e, çok uzun sürmüyor galiba diyebiliyorum.
O zaman sürmüştür. O zaman şey yoktu.
Ha.
O zaman kolay kolay mülakatsız onaylamıyorlardı. Ee, sonrasında biraz daha.
Böyle bir süre verebiliyor muyuz? Yani evlendiler.
Hı hı.
Gittiler, e, nikahlarını yaptılar. E, resmi olarak evlendiler.
Hı hı.
Beraber yaşıyorlar zaten. İşte sosyal medyada e, Balayı fotoğrafları paylaşıyorlar <laughs> bilmem ne falan filan. E, şey yani bu süreç ne oluyor?
Başvuruyu yapmak için belli bir süre beklemelerine gerek yok aslına bakarsanız.
Hı hı.
Öyle bir kanuni yani.
Hemen evlendikten sonra hemen başvurabiliyorlar mı?
Yani öyle bir, tabii ki immigration bir gün sonra başvurulursa artık onu sorgular.
Hı hı.
<laughs> Sen onu bunu mu bekliyordun kardeşim der. Ama ve lakin hani bununla ilgili herhangi bir süre belirtilmemiş. Ee, yani bir evlendikten sonra belli bir e, hazırlık yapılır, gönderilir. Güzel. Ama ve lakin hani gönderildikten sonra asıl sürecin ne kadar süreceği önemli. İşte o konuyla ilgili mülakatlar, e, mülakat waive edilirse, yani mülakattan muaf tutulursa bu kişiler çok kısa sürede birkaç ayda alınması söz konusu olabiliyor. Yani atma bir rakam olacak ama ben e, üç beş ayda da alanda gördüm.
Hmm.
Ama normalde ben herkese bir bir buçuk yıl ortalama derdim mülakat varken.
Peki bütün bu süreci aslında şeyle mi takip etmek gerekiyor? Bir avukatla mı takip etmek gerekiyor? Değil mi?
Dürüstçe, dürüstçe söyleyeyim.
Hı.
Zorunlu değil. Bu avukatla takip etme işi, işini bilen iyi bir avukatın yakından takip etmesi. Yani bunun taktiğini vermek. Bu örnek veriyorum. Bir e, herkes kendi doktoru, doktora gitmeden de kendi sağlık problemini çözebilen adam olmuyor mu? Oluyor tabii ki ama hani bunda e, büyük sorunlar çıkabilir, büyük hatalar yapılabilir.
Evet.
O yüzden avukatla evlilik başvurusundan bahsediyorum. Yani başka işlerde avukatsız yapılamayan, imkansız neredeyse olacak işler var. Olağanüstü yetenekte falan kendi başına alan daha hiç duymadım ama evlilikte kendi kendine yapan da çok oluyor.
Hmm. Sen bu konuda yardımcı oluyor musun insanlara?
Evlilikte tabii ki evet oluyoruz.
Yani sizin departman, yani hukuk bürosu e, danışmanlık veriyorsunuz.
Var. Bunun üzerine, sırf bunun üzerine danışmanlık da yapıyoruz. Bu işlemlerin de takibini de yapıyoruz. Mülakata gelmemizi isterlerse mülakata gelim de yapıyoruz.
Ha, aileyle beraber siz de gidiyorsunuz mülakata.
Tabii isterlerse o ekstra bir e, talep oluyor.
Hmm. Peki mülakatta neler soruyorlar?
İsterlerse gidiyoruz. Evlilik başvurusundan bahsediyorsak eğer, evliliğin gerçekliğini sorguluyor. Bu kişinin green card alacak kişinin siyasi veya e, cezai geçmişi var mı ve benzeri o tarz şeyler sorgulanıyor.
Hmm.
Bu kişinin evlilik üzerinden green card alma hakkı var mı o sorgulanıyor.
Hmm.
Mesela sınırdan geçen birinin evlilik üzerinden alma hakkı genelde olmuyor çoğu durumda.
Hmm.
Sınırdan geçmek mesela, onu da ayrıca konuşabiliriz. Sınırdan geçmek o bakımdan e, ekstra işlemler gerektiriyor. Ondan sonra aynı şekilde J bir vizesiyle, J bir vizesiyle, değişim programıyla gelmişse bu kişinin iki yıl kuralı denilen bir şeye tabi olması da durumu söz konusuysa yine evlilikten alamaması söz konusu olabiliyor. Veya Green Card ile evlenmişse bu kişinin başvuru yapana kadar en kötü bari statüde kalmış olması gerekiyor. İllegale düşmüşse yine alamaması söz konusu olabiliyor gibi problemler var.
Hmm. Ya adam mesela gelmiş buraya turist vizesiyle, sonra da asylum'a başvurmuş. Yani e, ne deniyor? İltica o etmiş.
Hı hı.
Ve işte burada da e, bir tane green card'lıya aşık olmuş ve evleniyorlar. Bu, bu, aynı proses onun için de mi geçerli?
Hı hı. Green Card'lıysa işte orada biraz e, problem olması söz konusu oluyor.
Hmm, bekleniyor.
Amerikan vatandaşıysa Amerikan vatandaşında iş değişir.
Vatandaşıysa
Amerikan vatandaşında e, şu anda kanunen bir af oluyor genelde. E, sürecinde, mahkeme sürecinde veya e, başvuru sürecinde işte asylum mıdır, başka bir şey midir? Neyse artık oradaki sürecinde olduğu nokta kendisi hakkında bir sınır dışı deport diyorlar burada. Karar çıkmışsa bu sefer tabii ki işin rengi değişecektir. Ama çıkmamışsa henüz daha erken bir süreçteyse, aşamadaysa o zaman çözülebilir.
Peki şeyi merak ediyorum ya. Biz mesela bu green card bizim için hani vatandaşlığa giden yol beş yıl ya Türkler için.
Hı hı. Hı hı.
Bazı milletler için bu, bu daha farklı galiba.
Milletten millete değil de şeyle ilgili çoğunlukla değişiyor. Ee, ne üzerinden green card alındığıyla. Şimdi Amerikan vatandaşıyla evlilik üzerinden alınmışsa üç yıl üzerinden alım, üç yıl içerisinde alınması söz konusu olabiliyor vatandaşlık, ama mesela yeşil kart çekilişiyle geldin beş yıl o zaman abi.
Vatandaşlığın. Ha. Hı hı. beş yıl. Ha, okey.
Ben e, kendi annem babamı getirdim beş yıl. Müvekkillerin çoğu evlilik dışındakilerin çoğu istisnai durumlar haricinde beş yıldan alıyor. Amerikan vatandaşı ile evlilikte evlilik devam ediyorsa e, birkaç tane istisnai durum var ama evlilik devam ediyorsa üç yıl içerisinde alınması söz konusu oluyor. Evlilik devam etmiyorsa da istisnai durumlar söz konusu değilse beş yıla düşüyor öyle bir durumda.
Anladım. Ya ben şey diye duydum da mesela Hintliler, Indianlar e, on sene mi dediler, on iki sene mi dediler?
Anlatabiliyor muyum?
Yani böyle çok bizim beş green card.
O green card süreci vatandaşlıkta ayrı biraz daha süreç.
Ha, green card süreci için.
Green Card'da o şeylerle ilgili iş yeri vizelerinde olabiliyor ve benzeri. Vize bülteni dediğimiz bir konu vardı ya hani biraz önce bahsettiğimiz, onunla ilgili o mesele.
Ha ha.
Genelde eğer anladığım do- şey doğruysa, yanlış bir bilgi de vermek istemem ama ee, büyük ihtimalle bahsettiğim vize bülteniyle ilgili bir konudur.
Evlilik yöntemi aslında diyorsun ki tavsiye ettiğin şey yani gerçek gerçek olacak.
Evlilik gerçek olacak bir daha. <laughs>
Çünkü bir tanesiyle de tanıştım. Burada bir hmm, e, Afro-Amerikalı bir kızla şey yapıyor. E, evlenmiş, sahte olmuş falan filan.
Evlenmiş, sahte mi olmuş?
Hatta ama kızı Türkiye'ye falan götürecekti.
Kesin.
Ailesiyle tanışacaktı falan filan ama yani sonuçta bir bedel ödüyor, bir para ödüyor falan filan gibi. O biraz da galiba sıkıntılı işler.
Hani bak o arkadaşın olmuştur olmamıştır o ayrı. Birileri sahte evliliği yedirmiştir. Ama bu suç işlemek gibi bir şey veya yani bu çok yani yanlış bir benzetme olacak belki ama adam öldürüp yakalanmayan da var. Ben diyemem ki adam öldür o zaman bundan sonra diyemem.
Hmm.
Onun gibi bu kesinlikle ve kesinlikle tavsiye etmem.
Hmm.
E, aşk evliliği varsa eyvallah. Onun için sorun yok abi ama dediğim gibi e, sahte evlilik yapıp da tutturan da var mutlaka. Mutlaka var.
E, anladım. Peki tamam.
Kesinlikle. Ee, bunun üzerine bir de şeyden bahsedebilirim abi. Madem onu da geçiştirmeyeyim, unutmayayım. Aile içi başvurular. Bir Amerikan vatandaşı çocuğun e, işte annesine babasına başvurudan geçen sefer bahsediyorduk. yirmi bir yaşının üstündeyse eğer Amerikan vatandaşı çocuk anne babaya başvurması söz konusu olabilir. Vize bültenine tabi değil. Ne demek bu? Yani yine aynı şekilde aynı e, işlem süreci bekleniyor. Sadece Amerikan vatandaşının anne babasına başvuruda sadece şunu unutmayalım. Anne babaların tabii belli bir yaştan sonra Amerika'ya gelip yerleşmesini talep etmek Zor olabiliyor. Şahsen yaşanmış tecrübe.
Ha.
<laughs> Gelip yaşayacak burada.
Ha. Ha şimdi mesela şimdi çok moda ya, e, Türkiye'deki işte durumu olan insanlar geliyorlar, çocuklarını e, burada doğuruyorlar.
Hı hı.
Tamam mı? Burada doğduğun zaman da Amerikan vatandaşı oluyorsun.
Tabii.
O çocuk yirmi bir yaşına geldikten sonra anneyi babaya green card sahibi yapabiliyor.
Başvurabilir.
Başvurabiliyor.
Ee, aynen başvurabilir. Bir engeli yoksa anne babanın işte suçmuş ve benzeri alması söz konusu olabilir.
Ha.
Orada yine finansal sponsorluk meselesi de giriyor işin içine. Yani ne olursa olsun bir green card başvurusu olduğunda I sekiz yüz altmış dört denilen bir fo-, e, finansal sponsorluk yükümlülüğü de üstleniliyor.
Anneye babaya mı final?
O yüzden hani, e, kendisi olamazsa be-, başka bir joint sponsor, yani ek sponsorla da olsa yine kısacası alınması söz konusu olabilir anneye babaya.
Hmm. Ha, yani Amerikan vatandaşı yirmi bir yaşından üzerindeki herkes ailesi için bu green card sürecini başlatabiliyor.
Bir istisnası yoksa, ne bileyim çok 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 nadir olacak bir durum söz konusu değilse evet. Onun haricinde burada yine aynı şekilde Amerika'ya gelen arkadaşların green card almasının başka yolları da var. Asıl ba-, sonraki videolarımızda buna girebiliriz.
Tamam.
Asıl konu değ-, değinmek istediğim konulardan birkaçı da olağanüstü yetenek, iş yeri üzerinden yetenek, iş yeri üzerinden başvurular ve benzeri de olması söz konusu olabiliyor tabii ki.
Hı. Harika. Tamam. Bunları mutlaka konuşalım. Ee, dediğin gibi olağanüstü yetenek, e, e, yatırımcı vizesi, birçok şey var.
Tabii ki. İş yeri, E B'ler. Aynen.
Yani sadece dediğimiz gibi e, çekilişte değil, birçok yöntemi var.
Çok.
Bunları konuşalım tekrar. O zaman bu videoyu kapatalım. Ee, bir sonraki videoda devam edelim. Ee, senin bilgilerini bu videonun altına koyuyorum.
Tabii.
Oradan sana ulaşabilirler. Senin YouTube kanalın var. Oradan ulaşabilirler. Ee, Instagram'dan ulaşabilirler. Ee, sana da artık soracakları soruları sorabilirler.
<laughs> Tabii ki.
Ee, gönül rahatlığıyla cevaplayacağını ben insanlara duyurabilirim buradan. Ee, çok teşekkür ediyoruz efendim. Bu videonun sonuna geldik. Ee, kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenin, e, likelayın, yorum yapın. Kendinize iyi bakın. E, Hoşça ve sevgiyle kalın.
Görüşmek üzere.